Boğazında düğümlenen sözlerin bedenine neler yaptığının farkında mısın? Söylemek istedim ama sustum. Şurama kadar geldi ama yuttum. Öyle mi? Bunlar sadece psikolojik bastırma değil, aynı zamanda bedeninde ve boğazında oluşan blokajlardır. Ve biz çakra sistemlerinde baktığımızda kadim Çin tıbbında boğaz sadece ifadenin, iradenin merkezi değil, hakikatin geçiş kapısıdır. Dolayısıyla yuttuğun her bir cümle, söylenmeyen her bir duygu aslında bir enerjisel tıkanıklık, blokaj oluşturur. Bilhassa boğaz çevresinde bu oluşur. Ne olur? İptal edelim. Tiroid problemleri, ses kısıklığı, yutkunma zorluğu ve içimde kaldı duygusu elbette. Dolayısıyla bu akışın sağlanması lazım. Çünkü enerji bedenle beraber akar. Eğer dil tutulursa ruh konuşmaya başlar. Ama bu defa ağrıyla konuşur. Dolayısıyla ifade edebilmek lazım. Gerekeni söylemediğinizde senin yerine, sizin yerinize bedeniniz konuşmaya başlayacak. Dolayısıyla ifade edebilmek, doğru ifade edebilmek, anlaşılabilmek çok çok önemli. Şimdi bilmek ister misiniz? Kendimi anlaşılabilir bir şekilde zarafetle ifade edebilmenin, duyulmanın, işitilmenin nasıl bir duygu olduğunu bilirim. Boğazımdaki enerji akışını güvenle açabilmenin yaradan tanımına sahibim. Sözlerimin frekansını sevgiyle taşımanın ve hakikati yumuşaklıkla ifade edebilmenin, barış dilini kullanarak kendimi ifade edebilmenin nasıl bir duygu olduğunu bilirim. Tüm seviyelerimize, hücrelerimize ve DNA'mıza yüklüyorum. Lütfen evet deyin.